Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Project Turkey oynayacağız. Gördüğünüz gibi Point Blank'in aynısı. Ama arkadaşlar işte Project Turkey birçok değiştirilmiş sistem var. Örneğin oyunun ilk girdiğinde sizlere 100.000 NG şeklinde PTC veriyor. Yani Point'teki PTC burada NG oluyor. İşte arkadaşlar markette her türlü silah mevcut olarak bulabilirsiniz. Öyle söyleyeyim sizlere. Aynı şekilde ürünlerdeki farklı ürünler mevcut arkadaşlar. Setler de aynı şekilde. Birkaç tane değişik ürünler var. Ben şahsen azan sete baktım fakat bulamadım. <laughs> Bir onun olmasını isterdim. Şimdi bir tane maça girelim derseniz. Bu arada ben kopya çektim fakat kopya seti çekmeyin. Çünkü markette çikolata kiti falan var. Ondan falan alırsınız. Çok daha kaliteli olur. Ve arkadaşlar maçımız başlasın bakalım. İki tane TDM, bir tane de patlatma yapacağım. Bilginiz olsun. Team Azul takım pardon. Azul mavi demek İspanyolcadan alınmış. Şöyle bir şey yapacağım bir saniye. Okey. Burada şey yok. <laughs> Makro da ayarlamadık. Bakın. Sen izliyor musun lan? Aman diyeyim ha. Burada dur maçı başlasın da öyle göstereyim. Su respawn'ı yapmayı unuttuk. Bakın ilk defa elimde arkadaşlar sıhhiye çantası var. Görüyor musunuz? İlk defa var lan elimde, vallahi yalan değil. Bir de hediye vardı da hediye açmadım ben. Bu arada bomba açık. Bu arada şey falan yapabiliyorsunuz. Dinozor modunda şeyler var. T-Rex'i öldürebiliyorsunuz. Bir arkadaşlar server'a birazcık laglı, çok azıcık. Olak olmasa mis gibi server. Şey oyun. Yani gül güzel de dikeni var işte. Yani gördüğünüz gibi. Bak. Demin de birisi küfür etti arkadaşlar oyuna. Onu da ileteceğiz. O da bana yer. Hard disk ban olarak yani ip ban şeklinde ve oyuna tekrardan giremiyorsunuz. Hard diskinizi falan değiştirmeniz gerekiyor ya da vesaire vesaire. Bu arada laglı ölüyor herkes, fark etmişsinizdir. Yani fizik efekti falan açık ama herkes laglı ölüyor. Bu arada Point Blank'in kendisi yaşadığım sorunları burada yaşamadım. Hani böyle alt tab yapınca donmalar falan. Onun hiçbirisi burada olmadı. Umarım olmaz da.
Çık. Bu arada ben sıhhiye çantasını sağ tıklıyorum, sol tıkmış atmasını. Onu öğrendim bak. Çünkü hiç kullanmadım daha önce onu. Çünkü kullanmayı destekleyen birisi değilim onu kullanılmasını. Öyle söyleyeyim. Bu arada TDM bitti. Yani bir de şeye giriyoruz. Bir TD. Bu arada şey de var ha, bot maçı da var. Kapatmışsın slotları. Neyse. Nerede o? Normal bir harita. Sniper'lar falan arkası hepsi var. Hiçbir sıkıntısı yok. Her şeyimiz mevcut. Bir tane direkt bir TDM atalım mı? Direkt atalım. Hiç uğraşmayalım. Pardon, patlatma. Sonra TDM yaparız. Bu arkadaşlar oyunumuzun modları ve GM'leri de var. Hepsi de işini yapıyor. Sürekli oyundadır. Avuk Cobra Bu arada Cobra'nın SG'yi ben hiç sevmedim. Bak adam baştan başladı şimdi oyuna. <laughs> Bir can bastı da. Oyun niye takıldı lan? Neyse. Devam ediyor. Ya lag şu an için var arkadaşlar oyunda. Yani vazgeçilmezi gibi oyunun. Bu arada maç devam ederken ben sizlere şöyle göstereyim. Oyunun kendi sitesini. Şu şekilde. Bu ekranda ne diyor ama hiç bilgim yok. Burada alttaki şeyi izleyeceğim. Tamam, start'da biz giremeyeceğiz şimdi siteye, oyuna girelim. Yine şey yok. Bak ses İngilizce ama alttan Türkçe. Burada ses kasıyorsunuz ama sesi böyle lagla kasıyorsunuz gibi, onu fark ettim. <laughs> Altta biri var gibi geldi. Bomba kapalı. Burada makro mouse falan değil, rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bir saatte kurdu lan.
Oh. O neydi lan? Tabii arkadaşlar laglı ya, kötü oluyor. Lag olmasa süper olacak.
All right, let's move out.
Pink bir düştü. Bazen çok iyi oluyor, bazen kötü oluyor.
Helmet protection. Headshot.
Hoş, güzel. Ya sıhhiye çantam vardı benim. <laughs> Bu arada kasa alıp para çıkartabiliyorsunuz ha, o da var. Bu arada böyle I, Ö, Ü gibi şeyler tuhaf gidebiliyor ama sanmayın ki şey değil. Yani orada değil şimdi. Sanki Nusak G attım ona G oldu. Yani süper kasa. <laughs> Ama diyemedim. 77 tane 60 çıkmamış, yok artık. Bu arada Müller hep aynı. Ha, odadan atma buradaymış lan. Bence bu odadan atma nerede? Mesela bir dakika işte orada atabiliyorsunuz. Biz şeyine bakalım. Bu da oha 5 dakika süre vermiş. Siz arkadaşlar böyle bir sitesi var. Buradan dur bakayım kendi sıralamama. <laughs> 4 300 300.
Bomb has been planted.
kişiyim şu anda. Giriş için tıklayın da bakayım. Dur. Arkadaşlar rahatlıkla TeamSpeak'te
Giriş yapıldı.
odalara geçebiliyorsunuz. Oradaki oyuncular oynayabiliyorsunuz. Ben geriden baktım hepsini de. <clears throat> Benim niye mikrofonu böyle gösteriyor? Neyse.
Çıkış yapıldı.
Bu arada Facebook adresleri de var.
Bomb defused.
Derken bir maçımıza başlayalım.
Mission failed.
Ya bir nevi arkadaşlar Point Blank'in aynısı ama biraz daha iyi gibi, öyle söyleyeyim.
All right, let's move out.
Ya şöyle, bütün oyuncular eşit. O yüzden.
Bomb has been planted.
Beni gördü orada da. Sıçtık. Hayır, bizimki oradaymış. Laga gördünüz mü abicim?
Red team win.
<laughs> Süper bir lag oldu orada. Neyse. Bir maç daha atarmışlar. Bu lag olmasa süper olacak. Ama neyse. Bıçak açmışlar sonunda. Bıçak atalım mı? Fang var çünkü. Bu arada sayfalarda böyle arkadaşlar. Birçok etkinlik yeri falan buradan öğrenebilirsiniz. Detaylı anlatımını YouTube sayfalarında yapmışlar, hesaplarında. Bir tane video var arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Smoke'ları hala ayarlamadım bunu da ya. Bu mu açık? Bombanın gidişine bak lan.
Helmet protection.
Uy. Öldü sonunda. Bak 37 canım var. Hop. Ben tekrar doğmuş oldum. Saçmalık işte. Neyse. İntihar etti. FF diye biri gelmiş. <laughs> Laga bak sen. AFK numarası yaptığında belliydi zaten. Bu arada ikinci video çekişim. Şöyle ilkinde konu çektim ama kayıt almamıştım. Bunu fark ettim. Kayıt durdururken baktım ki durduracak bir kayıt yok. Yani facecam, ses hepsi kaydolmuş. Ama yoktu yani. Vali delirdi yine. Aa, öldüm lan. Ya, lakla ölmesek süper de. Neyse bakalım.
Red team win.
Maç bitti lan.
Bu arada bir maç daha atacağım. <laughs> Bir şey mi diyeceğim sandınız? Sniper maçı falan da var ya. Dedim mi hatırlamıyorum da. Neyse arkadaşlar, baktık modları bulduk. Modlarla bari oynayalım. Yani server büyüyor yavaştan. Yani kitle genişliyor arkadaşlar. Kitle genişledikçe de artış devam edecek. Hadi bakalım modların yanında oynayalım. Ya şunu tekrar yaz. Bu arada şey açık, bombayla açık. Hiç şey kullanmadığımdan bocan kiti sürekli sis atacak oluyorum. Sis için elime alıyorum bunu. Bu arada envantere bomboş. Öyle bir söz konusu. Modlar. Aha patladım. <laughs> Bu arkadaşlar, buradaki oyuncuların çoğunluğu hep böyle oyunu bırakan kişiler. Yani normal Point Blank'te oyunu bırakmış kişiler. Yerden çoğu. Hep konuştum çoğunluğuyla da. Genelde hep öyle kişiler. Yok ya, lag'dan oynanmıyor bazen. Çok kötü oluyor. Ama diğer türlü çok güzel. Yok abi, olmuyor ya. Ya lag girdiği sürece bir yerden sonrası oynanmıyor. Bak modlara bak. Onlar bile kötü oynamış abiciğim. Bunlar hep lag'dan işte. Yani mesela adamı öldürüyorsun, işlemiyor. Öldün sonradan anlaşılıyor. Öyle sıkıntıları var. Bak adam söylüyor. Çok iyi söylüyor. O da acayip laglı. Aa bak silah elimden gidiyor, ben sonra ölüyorum mesela. Bu arada şey de varmış. T-Rex falan öldürebiliyormuşsunuz. Kafa avcısı modunda galiba silah normal vücuda vurabiliyormuş. Yani vücuda normal işliyormuş. Öyle olay da varmış. Bir deneyelim mi? Gelecek mi millet?
Bir deneyelim bakalım. <laughs> Genel olmuyor arkadaşlar. Neyse, videoyu burada bitirelim. Dedim ki Project Türkiye'de kayıt olup oynayabilirsiniz. Point Blank'in benzeri dedi ama Point Blank'i 1.5 GB'lık bir dosya indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.